Onur Miraç. Anneciğim bu ne? Aa, yüzü sticker kaplı biri var.
U, uyandı.
Uyan anneciğim, bak bak.
Ne oldu ya anne?
Anneciğim şuraya bak. Neler olmuş?
Ne? İmdat!
Balon insanlar gelmiş bize. Al bakalım, ben sana bir kürdan getirdim. Bunları görünce dikkat et eline. Patlat bakalım anneciğim. Ay! Aa, bu kim ya? Mavi elbiseli biri tanıdık geliyor.
Bunları patlatayım mı?
Pembe. Ay. <laughs> Ay.
Anne bunu al.
Aa, anneciğim anlamadım. Şu yeşil balonu da patlat bakayım, yüzü çıksın. <gasps> Aa, bu da kim? Pepe, inanmıyorum, seni anlamalıydık.
Bunları da patlatayım mı?
E onları da patlat. Ne oldu sana böyle? Ya her yerimi balonla sardılar. Dur bakalım, onu da patlatacak mısın?
Evet.
Ay Onur Miraç bir tane daha patlatıyor. <gasps> Ay korktuk. Pepe yaşasın.
Havai fişek mi patladı az önce?
<laughs> Evet. Öyle oldu değil mi? Yaşasın. Bütün balonlardan kurtardım. Hadi diğerlerine bakalım kim varmış orada.
Ben bunu yapıştırdım.
Gel bakalım, bunu da alalım. Aa, burada da biri var anneciğim. Bunu da bulalım bakalım. Sen de kimsin ya? Anneciğim önce pembe balonu patlat bakalım. Wow, çok. Şimdi yeşili patlat bakalım. Farklı farklı. Bir yüzünden bir ayaklarından. Aa, armut gibi bir balon anneciğim. Armut olmuş resmen. Bakın. Dur, dur elime acıtırsın. Aa, armut. Ay, ay çok sesliydi ya. Anneciğim yüzünü patlat bakalım.
Ben
Beni kurtarın ya. Yüzüm çok acıyor. Aa, bu sesi tanıyorum ben. Aa, Onur Miraç. Dur bir anneciğim.
bunları da patlatayım mı bunları da arkadaşlar?
Aa. Evet, onları da patlatacağız anneciğim ama bir dur şunu çıkartalım.
Bak.
Bantı bir çıkartalım. Niloya'yı kurtaralım. Patlat.
<laughs>
Aa anneciğim ayağında da bant kalmış. Hii! Aa Niloya'cığım sana ne oldu?
Bak.
Biz balon insana dönüştük.
Bak bu bu çok bu çok olacak.
Aa anneciğim dur şunları bir kurtaralım mı? Sökelim anneciğim.
Kürdanım düştü arkadaşlar.
Tamam anne. Tamam annem, ben veririm sana. Ay Niloya'cığım iyi misin? Ya şu ağzımdaki bantı da çıkartın. Ay ah, iyi misin? Çok iyiyim, çok iyiyim. Elimdeki balonu da patlatın hadi. Dur bakalım Onur Miraç'ınkini verelim kürdanına. Al bakalım anneciğim, patlat, dikkat et eline.
Bu bunu bu bunu anne bayılacaksın ha.
Ay! Ay nasıl sesim. Ay Onur Miraç ya çok korkuttun beni. Anneciğim Niloya korkmuş. Şöyle bir elindeki bantı da sökelim.
Kürdanım.
<gasps> Niloya'cığım sen de Pepe'nin yanına geç bakalım.
Bunu da.
Onur Miraç burada bir tane daha var anneciğim. Bir balonlarla kaplı bir kız. Aa, bunu da tanıyor bir yerden. Tanıyor gibiyim ama bilemedim ki ben. Bu da kim? Mor bir balon. Aa, pembe bir elbisesi var. Ay bu kim ya? Onur Miraç. Aa, yeşil balon da patladı. Anneciğim sen bu sesi tanıyor musun? Ben tanıyorum sanki. Onur Miraç, Onur Miraç beni kurtar.
Aa, Şila.
Şilacığım sen misin? Evet seni tanıyorum. Ay. Ay <laughs> nasıl sesli.
Kolum acıdı.
İyi misin anneciğim? Buraya mı çarptırdın?
Evet.
Tamam. Ay.
Bunu da.
Pembeyi de patlat bakalım.
Bak.
Ay çok kork.
Bu, bu, <laughs> bunu anne tabana yapışır karası var.
<gasps> Çok güçlü patlıyor değil mi?
<laughs>
Güm diye. Ay bu da patladı ya. Ay Onur Miraç kurtulduk anneciğim bundan da.
Ben bunu anlamaya çalışıyorum.
Aa bu ne ya anneciğim yüzünde dur bakalım neler var. Aa uçaklar var, stickerlar yapışmış.
Ah.
Ay hem de gözünde bir helikopter var. Çıkart bakalım anneciğim kimmiş o?
Ah.
Ah ikisi birden çıktı. Bakabilir miyim anneciğim şunlara? Helikopterle uçak var. Bir gözü çıktı. Onur Miraç. Aa bu da kimmiş? Ay Şilacığım. Gözü.
Arkadaşlar bakın son bir tane kaldı.
Son bir tane daha kaldı.
Bak si silah acıyacak diyecek.
Acı acı.
Acıdı.
Ah kurtardık. Aa stickerlar, bantlar. Ne oldu size çocuklar? Biz birbirimizle oyun oynamak istemiştik ama sonra da bantlayınca canımız yazdı. Ay çocuklar böyle oyun olur mu ya? Şimdi iyi misiniz? Ay yüzüm birazcık acıyor. O zaman senin yüzüne biraz krem sürelim. Onur Miraç, Onur Miraç beni kurtardığın için yanağından öpeyim seni.
Hay, haylaz maymun ne kadar haylaz.
Teşekkür ederim. Çok haylaz. Nilo'cığım iyi misin? Ben de iyiyim ama birazcık dizim acıdı. Ay dizini sürtmüş Niloya da çocuklar. Onur Miraç ben de sana çok teşekkür ediyorum. Hı?
Bak şimdi, şimdi, şimdi artık bu videoyu kapatmamız gerek çünkü bu çünkü burada as as asker uçağı gösterisi olacak.
Hı? Şila da öptü. O zaman iyisiniz. Aa, bakın asker uçağı gösterisi yaptı Onur Miraç.
Bakın.
O zaman biz videoyu kapatalım arkadaşlar.
Bak. Baba bam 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 bam.
Aa Şila sen onları buradan mı buldun? Anneciğim bak burada bir sticker bulmuş. Aa deniz feneri de var mı burada?
Hemen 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 ona geri yapıştırmalıyım.
Bak. Aa uçaklar, helikopter. Ah evet yapıştıralım bunları. Ah Şilacığım ah. Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.